Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars bölüm üç videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar e, açıklama kısmına yazdığım gibi üç, dört, beş ve altı bölüm e, bölümlerde kutu bekleyeceğiz ve yedinci bölümde kutu açacağız sizlerle birlikte. Hem kupa kasmış olacağız hem de karakter gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen buraları bir hemen yapalım. Evet, ücretsiz kutumuzu açalım. Arkadaşlar e, Brawl Stars oynayanlar varsa e, e, benimle oynasın çünkü şimdi kulüp kuracağım ben. E, hemen kulüp oluştur. beş seviye geçelim. Arkadaşlar bir maç atacağız. Sonra hemen beş seviyeye geçeceğiz. Ondan sonra kulüp kurarız sizlerle birlikte. Şimdi maçımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, Colt'la devam ki.
Hello, hello, hello.
Rosa ne yapıyor? İkiniz de birden aldım. Ama Colt Colt'a gel lan buraya. Yes, aldım. Hayır, canım az. Tamam, bunu da aldık. Yes. El Primo. Allah. Sen de öldün. Son olarak Shelly. Gel buraya Shelly. Kaçamazsın benden. Ve aldık arkadaşlar bu maçı. İlk maçımızı aldık. Bir dakika. Oha. İlkinden bu kadar ne geldi yani. Şimdi seviye atladık mı? Heh. Arkadaşlar şimdi kulübümüzü kuracağız. Yok, kulüp ara değil. Pardon, kulüp oluştur. Arkadaşlar gereken kupa kaç olsun? Arkadaşlar gereken kupa iki yüz olsun. Herkes oynasın diye. Şöyle hemen bunu yeşil koyalım. Sevdiğim renk yeşil. Ne koyalım kulübün adını? Ne koyalım? Şöyle şimdilik bunu koyalım. Yok.
İyi oyuncular koyacağım sadece. Bu seferlik iyi oyuncular. Açıklamada kanalı ve K Tamam arkadaşlar, ben kulübümü kurdum. Sizleri de beklerim bu kulübümüze. Herkese kulüp bak et, etkilerinden de göstereyim. Şöyle. Zaten videoyu izlerken durdurursunuz. Artık hemen maçımıza geçelim. Ama Colt'la değil. Şöyle. Evet arkadaşlar, girdik maçımıza. Arkadaşlar e, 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 YouTube kanalımda dört tane farklı bir tane video var. E, hesabım başka birileri giriyordu. Birileri çalmıştı. üç yüz kupalık bir hesaptı. üç yüz. Bu aynı bu, bu kupasındaydı. Birisi başka bir giriş yapılıyor dedi. O yüzden o hesabı tekrar giremedim. Yeni hesap oluşturdum. O videoları bir türlü de silmeye çalışıyorum. Rosa git. Rosa bak, bulaşma bana. Rosa canım çok az. Ha hayır. Gel gel gel. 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 Tamam öldü. <laughs> Arkadaşlar bunu almak istiyorum bugün. Bunu inşallah alacağız. Bir can. Gel buraya Colt. Kaçma. Colt gel buraya. Oo sen iyi mi oynuyorsun? Oha. Öleceğim lan. Ben kaçmayacağım ama. Orada olduğunu biliyorum. Şimdi öldürebilirsin. Valla ultim olmasa al almıştım. Evet, rütbe dört oldu. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutu biriktireceğiz. Yani bayağı biriktiririz. İnşallah mega kutuya kadar biriktiririz ve karakter çıkar bayağı bir. İnşallah. Ben direkt Alper'im ya. Ben... Öl. Heh, tamam öldü. Direkt rakiplere doğru. Heh Rosa. Gel buraya. Tak tak. Geber. Nita. Gel buraya Nita. Ulti kullanmayacağım sana. Ama sana şöyle kullanacağım. Aa geçemedik lan.
Hayır. Oh be cana bak. beş yüz otuz iki candı. Poco. Bunu da aldık. Sıksana. Bir tane daha. Seni de alayım. Hadi son oyuncu neredeyse çıksın. Hadi artık çık. Çık ortaya hemen. Evet hadi çık artık. Ben bunu alayım. Şuradan bir yerden gelsin. Heh. Tamam git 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 gaza git. Allah Allah. Bir vuruş söylüyorum zaten ha öldüm. Allah Allah. Arkadaşlar çok fazla şey kas, kupa kastık hemen ya. Hemen iki yüz kupaya geldik neredeyse. Evet arkadaşlar. Ha Nita. Nita severiz Nita'yı. Her türlü ben aldım. Hemen bana rakip gösterin. Rakip yok mu rakip? Rakip. Heh, gördüm. Alttan iki tane gördüm. Yok buradakiler daha da sağlam. Burada Shelly falan var. Barley ile Shelly var. Görüşürüz. Hayır Nita vurma. Nita sakın. Nita. Aa. Canım az. Canım çok az. Canım az. Hayır az. Heh. Vuruyor şu an. Öldü. Nita seni bitireceğim oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Böyle ölürsün işte. Ben şunları aldım. Şükür. Heh, gel buraya Rosa. Rosa çok kolaysın. Ben seni böyle böyle vura vura vura. Bitti, nice. Arkadaşlar bayağı bayağı bekledik ya. Son yedi kupa sonra iki yüz kupayız arkadaşlar. iki kupa sonra yedi yüz. Ay ne pardon ne yedi yüzü be. Heh, gel buraya. Gel gel gel.
Tamam, bunu da aldık. Hemen şimdi ortaya gideceğim. Nita. Gel buraya Nita. Nita. Bay bay. Görüşürüz. Rosa. Nita. Rosa. Shelly. Ben ne yapıyorum? Hadi Poco, şu ayıya mı öleceksin gerçekten? Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Lan gel şuraya. Niye oradan? Oradan kaçıyorsun işte. Öleceksin. Gaz öleceksin sen gaza. Öl lan gaza. Beni öldürecek. Çakal. Arkadaşlar iki yüz kupa olduk. Şimdi sen sizce neye basalım? Şimdi yirmi beş. Colt'la Shelly yok. Nita mı? Bence Nita. Nita o da üç olsun. Ama şey paramız yok. otuz beş. Açsak mı? Açalım mı arkadaşlar? Ya da yok, açmayalım. Yine tek hesaplaşma son elli kupa. Arkadaşlar bundan sonra son bir maç daha gireceğim. Sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Gel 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 El Primo gel buraya. El Primo. Bam. Hadi nerede son oyuncu? Son oyuncu nerede bana? Beleş enerji. Yük enerji. Burada mısın? Nerede bu ya? Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapıyorum. Tamam arkadaşlar geldim. Rosa seni arıyorduk bir iki saattir. O yük bak onu aldın. Yanlış yaptın. Ben dedim orada.
Elimi kıtlattım arkadaşlar. Hemen bir tane yük alayım yeter. Nita, gene Nita, gene Nita, gene Nita. Çık bakayım. Ya sen ne yapıyorsun? İki de ne yapıyorsunuz ya? Sen her türlü öleceksin zaten. Vay Shelly. Gaza mı geldin lan sen? Son oyuncu nerede ki acaba? Heh, El Primo gel buraya. Gel gel. Gel korkma lan. Gel korkma. Bitti. Arkadaşlar bir, bir maç daha gireyim. Öyle bitireyim videoyu. Yetişir çünkü. İki kutumuz oldu. Yok bir tanesi. Parayı alacağım arkadaşlar. Şeyi basmak için, Nita'yı yükseltmek için. Shelly ile devam. Bu maçtan sonra hemen arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Hemen bir video daha. Yani yetişebilirsem ya da yetişemezsem bilmiyorum. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle çekmem. Maksimum bir on on beş dakika sonra falan çekeyim bu video bittikten sonra arkadaşlar. Barley ama canını doldurman lazım. Canın dolmazsa yaşayamazsın. Nita Allah. Bunu da aldık ama bir tane Nita var. Bunları toplayalım da. Bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bundan sonra bir daha bir video daha çekebilirim belki. Çekemem. Hatta arkadaşlar sizin için de hatta bu büyük kutuyu da açalım. Aa, iki çıktı, iki çıktı. Neyse arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Evet arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.